Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yepyeni çok güzel fotoğraflarla yine sizlerleyiz arkadaşlar. Sizlere Özge Yaz'ın ablası Ezgi Yaz'ın ve onun oğlu Emir'in yepyeni fotoğraflarını sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Ezgi Yaz'ın da oldukça güzel yepyeni fotoğrafları çıkıyor ve oldukça güzel bir kitlesi var. Onu seven kitlesi var. Sizler için de onun yepyeni fotoğraflarını paylaşım etmek istedim arkadaşlar arkadaşlar ve güzel bir evliliği var. Özge Yılmaz da kendi Instagram'ında ablasıyla birlikte olan fotoğraflarını paylaşıyor. Ailesiyle çok sık bir bağ olan Özge Yılmaz ailesiyle yepyeni fotoğraflarını bizler için paylaşıyor. Özge Yılmaz'ın ailesiyle de olan fotoğrafları sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Ve takipte kalırsanız sizler de detaylı bilgi alırsınız ve sizleri şimdilik Ezgi Yılmaz ve oğlu Emir Bebek'ten yepyeni kareleri sizlerle paylaşım etmek istedim. Ve tam detaylı bilgi için sadece kanalıma abone olmanız yeterli arkadaşlar. Ve bildirim tuşunu açık bırakın. Bildirim geldikte sizler hemen benim videomu izleyebileceksiniz. Şimdilik hoşçakalın. Umarım videomu beğendiniz. İyi seyirler.